Evet, merhaba arkadaşlar. Yine Tarık Hoca ile beraberiz. Bu dersimizde arkadaşlar ne yapacağız? Halk edebiyatında ve divan edebiyatında konu bakımından, şekil bakımından aynı olan nazım biçimleri ve nazım türlerini konuşacağız arkadaşlar. Çünkü burada ÖSYM'nin sorduğu sorular var arkadaşlar. Peki hangileri ortak, neler ortak? Bunu anlatacağım. Bir de videonun sonunda, <laughs> eğer unutmazsam videonun sonunda bir soru soracağım arkadaşlar. Size bakalım kimler cevaplayacak. Evet, biçim, tür kıyaslaması. Halk edebiyatında arkadaşlar, halk edebiyatında koşma. Koşma nedir arkadaşlar? Kendi içerisinde birçok konuya ayrılır ama koşma deyince aklımıza güzellik gelir, aşk gelir, sevda gelir değil mi arkadaşlar? Koşma deyince hatta Karacaoğlan gelir. Peki bunun divan edebiyatındaki karşılığı, bakın konu bakımından divan edebiyatındaki karşılığı nedir? Gazeldir arkadaşlar. Buraya neden ÖSYM dedim? Çünkü ÖSYM bunu daha önce sormuş. Bak Tarık Hoca demedi demeyin arkadaşlar. Bunu daha önce sormuş. Bir daha sorma ihtimali var arkadaşlar. Bakın buraya dikkat edin. Koşma halk edebiyatında, gazel divan edebiyatında. Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar koşmanın içerisinde bir tür olan taşlama. Biz taşlamayı arkadaşlar, taşlamayı niçin yazarız ya da niçin yazılır taşlama şeklinde şiirler? Eleştirmek anlamında. Bakın taş zaten. Bakın burada taşı gördünüz mü? Taş atma, eleştirme, yerme. Peki bunun divan edebiyatındaki karşılığı ne? Divan edebiyatındaki karşılığı hicviye arkadaşlar. Hicvetme, hicviye arkadaşlar. Hicviye deyince aklımıza hep benim kim geliyor bizim aklımıza? Nefi geliyor. Onu da hemen söyleyelim. Ağıt. Adı üstünde ağlama, ağıt şiirleri, ölüm şiirleri arkadaşlar. Peki bunun divan edebiyatındaki karşılığı ne? Mersiye, ölüm şiiri. Şöyle bir şey var. Divan edebiyatında mersiyeler daha çok padişahlar öldüğü zaman, sadrazamlar öldüğü zaman, yani büyük kişiler öldüğü zaman. Fakat halk edebiyatında ağıt, garibim adı üstünde halk edebiyatı. Yani kim ölürse ölsün ağıt yakılır. Köylü de olabilir, zengin de olabilir, fakir de olabilir. Ama mersiyeler kim için yazılıyor? Daha çok zenginler için yapılıyor. Sadrazamlar için, vezirler için, padişahlar için gibi gibi. Bakın burada ÖSYM dememin sebebi şu. Daha önce ÖSYM gazel ve koşmayı sormuş. Daha önce ÖSYM hicviye ve taşlamayı sormuş. Daha önce ÖSYM mersiye ve ağıtı sormuş. Yani bunların birbirlerinin karşılıkları olduğu sorulmuş. Şimdi şuraya ek bir şey yazayım ben. Koşmaya İslamiyet öncesinde ne diyorduk biz koşmaya? Koşuk. Onu da yazalım. Tarık Hoca anlatmadı demeyin. Ağıdın İslamiyet öncesindeki karşılığı ne? Sagu arkadaşlar. Bak günah benden gidiyor. Günah Tarık Hoca'dan gitti. Ne oldu? Sagu olarak adlandırıyoruz bunu da arkadaşlar. Hadi yolculuğumuza devam edelim. Mani. Arkadaşlar divan edebiyatındaki karşılığı nedir? Tuyu. Türkü. Divan edebiyatındaki karşılığı ne? Şarkı. Arkadaşlar şöyle güzel bir bilgi de vereyim yanına.
Mani ve türkünün divan edebiyatındaki karşılığı olan tuyu ve şarkıyı divan edebiyatına kim kazandırdı arkadaşlar? Türkler kazandırdı. Türkler tarafından kazandırılmış iki edebi tür nedir? Şiir türü tuyu ve şarkı. Tamam mıyız arkadaşlar? Devam edelim. Destan halk edebiyatında, Mesnevi de divan edebiyatında. Neden arkadaşlar? Mesela destan hacim olarak çok geniştir. Yani mesela Manas Destanı en son 600 bin beyit diyorlardı Manas Destanı için. Mesnevi arkadaşlar mesela Mevlana'nın Mesnevisi var değil mi? 28 bin bilmem kaç beyit. Yani her ikisi de hacim olarak, konu olarak birbirine benziyor. Halk edebiyatında destan, divan edebiyatında mesnevi arkadaşlar. Hatta buraya halk hikayelerini de alabiliriz. Böyle halk hikayelerini de yazabiliriz buraya arkadaşlar. Bunlar da bu gruba girer. Bir de arkadaşlar mesela günümüzde destan ve mesnevinin karşılığı nedir? Artık destan ya da mesnevi yazılması pek yok. Günümüzde destan ve mesnevinin karşılığı da nedir? Roman değil mi arkadaşlar? Roman olarak karşımıza çıkıyor. Bir Tarık Hoca bilgisi olarak ne yapalım? Şuraya bir Tarık Hoca bilgisi de ekleyelim. Şimdi gelelim videonun sonundaki sorumuza. Arkadaşlar muhakkak bunu cevaplayın. Yorumlarınızı, cevaplarınızı ben aşağıda tek tek okuyacağım, bakacağım arkadaşlar. Peki sorumuz ne? Sorumuz şu arkadaşlar. Günümüzdeki biyografinin yani hayat hikayesinin, günümüzdeki biyografinin, hayat hikayesinin divan edebiyatında ve halk edebiyatında karşılığı nedir? Tekrarlıyorum. Biyografinin divan edebiyatında ve halk edebiyatında karşılığı nedir? Hadi bir Tarık Hoca sorusu. Bakalım kimler bulacak arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bunu söyleyeyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini de açık bırakın. Tarık Hoca'nın sesi size ulaşsın. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. İyi dersler, iyi çalışmalar. Bir başka videoda görüşmek üzere.